Seyirciler, Kahramanmaraş'ta depremde çöken binanın enkazından 6 saat sonra sağ olarak çıkarılan 10 yaşındaki Mukaddes Erva Aktaş'tan ailesi 21 gündür haber alamıyor. Kızının ardından kendisi de enkazdan sağ kurtarılan Abdullah Aktaş, hastane, adliye, bakanlık başvurmadığı yer kalmadığını ancak kızına ulaşamadığını söylüyor Aktaş. En son depremde ölen ve kimliği belirlenemeyen çocuklara yapılan DNA eşleşmesinden de sonuç alamadı.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak.
DNA testimi verdim. Sonucum dün itibariyle çıktı. Hiçbir eşleşme de bulamadık. Adana, Eskişehir, Kayseri, Mersin tüm devlet hastanelerini gezdim. Yok.
10 yaşındaki Erva enkazın altından 6 saat sonra sağ çıkarıldı. Hastaneye kaldırılan küçük kızdan bir daha haber alınamadı.
Erva'yı sadece yüzünü göremedim ben ama enkazda 4-5 saat beraber konuştuk. Sağlığının gayet yerinde olduğunu söyledi. Baba sadece ayağımı oynatamıyorum dedi.
Aktaş ailesi depreme Kahramanmaraş'ta yakalandı. Abdullah ve 30 yaşındaki eşi Ayşe Betül yatak odasındaydı. Kızları ve misafirliğe gelen akrabaları ayrı odalarda uyuyordu. Çift sarsıntı hissettiklerinde hemen onların yanına koştu.
Bir anda uyandık. Uyandığımızda direkt çocuk odasına yöneldik beraber eşimle. Çocuk odasına girdiğimizde ev birden göçtü. Göçünce eşimi orada hayatını kaybettiğini kendi ellerimle, kendi gözlerimle gördüm ve çocuğumdan ses geliyordu.
12 Şubat ilçesinde oturdukları apartman büyük gürültüyle saniyeler içinde çöktü. Tüm aile enkaz altında kaldı. Baba Abdullah onlara destek olmaya çalışıyordu.
Mukaddes Erva'dan kaybolan kızımla sadece irtibata girdim. Diğer odada kız kardeşim, kuzenim ve küçük kızım vardı. Onlara hiçbir ses alamadım.
10 yaşındaki Mukaddes Erva 6 saat sonra sıkıştığı yerden çıkarılıp hastaneye götürüldü.
Ambulansla çocuğun gittiğini söyledi komşumun akrabaları.
Saatler sonra anne Ayşe Betül, 4 yaşındaki kardeşi Zümra ile iki akrabasının cansız bedenine ulaşıldı. Erva'dan 4 saat sonra da babası enkazdan sağ çıkarıldı.
Dışarı çıkınca Mukaddes Erva'yı sordum. Oradaki komşularım ve komşularımın akrabalarını sorunca ambulansa verdiklerini söylediler.
Baba Abdullah Aktaş kısa sürede toparlanıp taburcu oldu ve kızına ulaşmaya çalıştı. 20 gündür çalmadığı kapı kalmadı ama Erva'yı hiçbir yerde bulamadı.
Hastanelerden zaten hiçbir bilgi alamıyorsun. Ben gittim Kahramanmaraş'ta İl Sağlık Müdürlüğü'nde hastanede yatmakta olanların fotoğraflarına baktım. Adalet Bakanlığı'na gittim. Defn olmuş, otopsisi alınmış. Onların fotoğraflarına baktım. Çocuğu göremedim.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak.
Abdullah Aktaş müracaat edip DNA eşleşmesini denedi ama yine de bir sonuç alamadı.
Hiç karşıma çıkıp da bir olumlu cevap veren yok. Benim çocuğumun bir an önce bulmasını istiyorum.
Acılı babanın tek isteği hayatta kalan tek yavrusu Mukaddes Erva'ya ulaşabilmek.
O kayıp çocukların içinde listesi var mı yok mu bilemiyoruz. Sadece onu istiyorum. Yatıyor kalkıyor çocuğumuzu düşünüyor.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak.